Birçok annemizin bebeklerinin beslenme anında kaka yaptığını gördüğünü ve bu konuyla ilgili acaba bebeğimde bir hastalık var mı şeklinde soru işaretli olduğuna sıklıkla şahit oluyorum. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Bebeğinizin beslenir beslenmez beslendiği anda veya çok kısa bir süre içerisinde kaka yapması onun aldığı besinden yararlanamayacağı ya da altında başka bir hastalık olduğu anlamına gelmiyor. Bu durum çoğunlukla iki basamaklı bir refleks arkının yukarıdan aşağı doğru uygulanması nedeniyle oluşuyor. Şöyle ki ağızdan giren herhangi bir beslenme ürünü geldiği anda mide için bir sinir uyarısı geliyor ve yukarıdan yeni besin gelecek. Sen içerisinde midede sindirdiğin bir ürün varsa bunu bağırsaklara boşalt deniyor. Ve mide içeriğini boşaltırken de bağırsaklara yer olabilmesi için bağırsaklara emir gönderiyor. Diyor ki yukarıdan yeni besin gelecek. Hali hazırda sindirdiğim ürünler var. Bunların emilmesi lazım. İçerisinde bir önceki beslenmeden kalan ürünleri dışarı at diyor ve böylelikle ağızdan her beslenme geldiğince önce mide kendisini boşaltıyor, sonra bağırsak kendini boşaltıyor ki yeni ürün geldiğinde vücuda hem sindirme kısmında hem de emilim kısmında herhangi bir yük oluşmasın. Yani ne diyoruz arkadaşlar? Çocuklarınız, bebekleriniz her beslenme sonrasında kaka yapabilir, tuvalete çıkabilir. Bu onun beslenmeyeceği anlamına gelmez. Bu onun herhangi bir sıkıntı durumda olduğu anlamına gelmez. Tamamen bebeğinizin ya da çocuğunuzun kendine özgü durumudur. Yeni bir konu öneriniz varsa alt kısımda, yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.